Adana Çile'de avokado bahçemiz. Her yerde olduğu gibi bu bahçemizde de yine derin dikim var. Buraya kadar açılması gerekiyor. Bu arka tarafında. Diğer bitkilerimizde de aynı sıkıntıyı görüyoruz. Burada. Bunların da açılması gerekiyor. Zaten bitkilerimiz gösteriyor şeyini, sıkıntısını. Çok gelişememenin getirdiği güneş yakmaları da çok fazla. Bitkilerimizin yarısı gelişmemiş. Bu bitkimizde de aynı şey geçerli. Yani bir 3-4 yıl sonra burada eğer bir önlem alınmasa bu ağaçların büyük bir çoğunluğu kurur. Abi tam kaç yaşında demişti Günal Bey biz buna?
6 demişti.
Bu ağaçlar 6 yaşında. Evet arkadaşlar işte görülen bitkilerimiz, yukarıda çıkalım. 6 yaşında ki bana göre 3 yaşı bir görüntüsü var. Yaprakların rengi falan güzel ama iştah olarak istediğimiz seviyede değil. Biraz daha yukarı çıkalım. Arazimiz bayağı geniş bir arazi. Yaklaşık 60 dekara yakın. Yine hemen zaten gözüküyor. Bunda da aynı sıkıntı var. Bu da evet çok derin dikilik. Nereye kadar bak saksı toprağı bulamıyorum. Sıkıntıdan dolayı da zaten bitki gelişmemiş. Hepsinde aynı problemler var. Bunlara çok önem veriyorum ben, farkındaysanız. Bu tür dikim yanlışlıklarına. Evet, 6 yaşında bir avokado bitkimiz. Göstermeye gerek görmüyorum. Bunda da aynı sıkıntı var. Bugünlerde yeni filizler gelmesi gerekirken maalesef yeni filiz yok. En azından bunun gibi olması gerekiyor ki onda bile kurumuş yaprakları görebiliyoruz. Çok iştahlı olması gerekirken o iştah maalesef bitkilerimizde yok. Yani dediğim gibi 3 yaşında bir bitki.
İşte meyveler de böyle fuarte çeşidimiz. Fuarte'nin 5-6 yaşındaki boyu çok çok fazla olması gerekir. En azından şu boynuz ağacımız kadar, keçi boynuz ağacımız kadar olması lazım 5-6 yaşındaki işte bitkilerimizin boyundan belli. Bu da fuarte. Meyveler solgun bir görüntüsü var. Bu biraz daha parlak olması gerekirken tamamının zaten gövde yanmış güneşten. Bu da çok ta yukarılara kadar bitkinin gelişememesinin getirdiği bir yanma var. Bu yanma tabii ki etkiliyor bitkimizi. Şöyle olması.